Arkadaşlar olta tamir ettirmeye gidiyoruz. Bir minnoş bunu doğurmuş, çok tatlı. Bize çok alışmış, alıştı. Ee, yavru doğurmuş belli. Yani çok tatlı. Bunu da sahiplendim artık. Ay ne kadar tatlı, korkmuyor hiç. Dişi kediler hep korkak olur ya, hiç korkmuyor. Biz de artık yola koyulalım. Oho. Bunun bize bir ak- akrabamız verdi. Çok pahalı, çok güçlü yani bir şey. Hmm. Olta işte. Arkadaşlar kedilere lazer de alacağım ben. Ya peynir hiç oynamıyordu. Ee, ama oynamaya başladı. Ee, sizlere bir videom vardı ya. E, peynir ilk defa koşuyor. Ondan sonra oynamaya başladı peynir. Gene uykucu ama çok güzel oyun oynuyor. O yüzden lazer alacağım. Zeytin oynuyor biliyoruz. Ponçik de oynar. O minik kız da oynar. Ay geliyor. Yine korktu. Arkadaşlar çiçekler ne güzel. Ya, her mama veren kişilere de güvenmemeliyiz. Aa, e, içine zehir katmış olabilirler. Nereden biliyorsunuz? Yemeklerine hayvanlara zararlı olan bir şey katmış olabilirler. E, herkese öyle güvenmeyin lütfen. Arkadaşlar arabaya bakın. Üf, bayıldım ya. Gerçekten çok güzel. Eve bakın be, eve. Ah. Şimdi gidelim. Ne güzel. Arkadaşlar çok güzel. Ya oltaya bayıldım ben. Şimdi dümdüz yolumuza devam edelim. Okuluma geldim, okuluma geldim, okuluma geldim. Arkadaşlar bu sene ikinci sınıfa başlıyorum. Çok mutluyum. Öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok özledim. Ya çok mutlu oluyorum. Ee, çok yaklaştık okulların başlamasına. Öğretmenim de beni buradan izliyorsa ona bay bay diyorum. Görüşürüz. Beş hafta mı beş gün falan kaldı.
Arkadaşlar bu alanlarda köpek var diye çok korkmamalıyız. Çünkü insanlar fazla. O yüzden çok korkmuyorum ben. Ya dükkan da fazla olduğu için. Ay Adana döner. Canım istedi ha. Ada dönermiş. Adana demiş. Ben çok buraları çok severim. Arkadaşlar merdivenden çok iniyoruz zaten. Arkadaşlar gitar gitarmış gibi millet gitar sandığında. <laughs> Arkadaşlar oltamızın makinesi bozukmuş. Yenilememiz gerekiyormuş. O yüzden yapamayacağız. Ama bakın olta balıkçılık. Önceden burada olta balıkçılık var. Olta balıkçı varmış. Görüşürüz. Bay bay. Like like like. Abone abone abone.